Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'tayız. Ee, bugün sizlerle yine bu arabamız var. Mercedes kırmızı. Bugün sizlerle şu arabayı almaya çalışacağız. Hedefimiz o. Şu an üç yüzlerde üç yüz kırk yedi T L'miz var. Ama bizim hedefimiz şuradaki Ferrari. Bunu istiyorum arkadaşlar. Ama dokuz yüz elli T L. O yüzden, o yüzden biriktireceğiz paramızı. Biriktiremezsem de bir tane videoda söylemiştim hatta. Part birde yaparım dedim arkadaşlar. Alamazsam part bir, part birde alamazsam part iki, part ikide alamazsam part üçte alırım belki dedim. Bugün sizlerle almaya çalışacağız nasip. Bir evimi göstereyim size arkadaşlar. Görmediyseniz. Bak arkadaşlar, şimdi evimi göstereceğim ya, işte yüz abone olduğumuzda o evi birisine hediye edeceğim. Abone like atanlara ya da yorum yapanlara. Abone, abone ve like atıp yoruma adını yazsın arkadaşlar. Ben ona arkadaşlık isteği olarak ekleyeyim. Sonra o evi veririm. Bir gösterelim. Ama dört yüz elli T L yani külüstür bir ev. İki katlı. Yani çok para biriktiremedim. dört yüz elli T L'lik bir otuz gün sürdü. Şaka diyorum arkadaşlar, otuz gün sürmedi. Ee, yirmi dört falan ya da on sekiz on yedi gün sürmüştür. Çünkü bazı günler bu oyunu oynamıyordum. Böyle Car Dealership diye bir oyun var. Onu da bir gün video çekeceğim. Car Dealership dediğim. İşte asıl yere geldik. Şimdi abone, like atanlara, yoruma da Roblox adını yazanlara bu evi hediye edeceğim. Güzel değil mi arkadaşlar? Bir içini göstereyim. Şuradan bagaj açılıyor. Biz kapatalım. Şuradan arabayı özelleştiriyorsunuz. Buradan kapı, buradan lamba. Sonra burası neresiydi? Banyo. El yıkama yeri var arkadaşlar.
Sonracıma kapıyı biliyorsunuz, zil de var. Başka nereye göstereyim? Işıklar var yine. Heh, dışarısı. Manzara güzel bir. Böyle arkadaşlarımı çağırıp, abone like atanları çağırıp, bir de yorum adını yazanları, sonra hepsini çağıracağım. Buraya muhabbete ya da yaşamaya getiririm. Sonra televizyonumuz var. Açabiliyoruz. Üst kat. Burası oda. Burası... Dur, niye yaptım? Şurası loba. Başka. Burası da loba. Durun, bir yer var sanki. Yokmuş loba. Sonra yani Brookhaven gibi gizli yerler yok. Burası, burası misafir yerlerimiz. Üst kat misafir yeri. Şurası misafir odası. Bu kadar arkadaşlar. Yani çok büyük değil. Şimdi çıkıyoruz. Haberiniz olsun, gerçek hayat ha. Yani normal böyle gaza falan çok yüklenmek yok. Bak en fazla yüz. Bir dakika arkadaşlar. Bir mesaj geldi bana. Tamam, geldim. Şimdi buradan dönüyoruz. Şeye gidelim. Köprü. Yok köprü diyorum ya. Nereye gidelim? Gezinek işte bir yerlere. Ya da dışarıdan, dışarıdan yapalım. Buradan gaza yükleneceğiz. Çünkü yüzü geçeceğim. Çünkü yokuş aşağıya. Yüze yüklenmeyeyim ya da. elli altmış yeter. Şuradan dönelim.
Birazcık dönelim bize. Böyle çok güzel yerlerde yükleneceğim gaza. Böyle ferah yerlerde yükleneceğim. Arkadaşlar böyle sarı çizgiden geçmek var. Ama çimene geçmek yok. Ya da böyle deniz kenarına gitmek için falan ya da başka bir şey için gidebiliriz. Şurayı merak ettim. Oraya gideceğim arkadaşlar. Hmm, güzelmiş. Acaba burası neresi? Oo. Durun bir şuraya bakalım. Şuraya koyalım aracımızı. Hı. İnelim arabadan. İndik. Hedefimize hala ulaşamadık ya. Bütün paralarımızı da aldık. He, hatta buraya arkadaşlar evime değil takipçilerimi buraya çağıracağım. Yarısını ev küçük ya. Yarısını eve yarısını buraya çağıracağım. Güzelmiş. İçerisi var mı acaba? Yok, içerisi yok. Görünüm sadece. Oturmalık.
Arkadaşlar video burada bitiyor yani. O Ferrari'yi alamadık ama bir tane videoda dediğim gibi part ikide alırım. Hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bak, abone olmadıysanız abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Ama bak çok üzülüyorum. Bazılarınız hiç abone olmamış. Görüşürüz.